Hadi Kartal'ı seviyorum de.
Kartal benim vilayetim.
Abi. Sarı sarı.
Al teyze. Tamam. Hadi iyi günler.
Abi bunları ben çok seviyorum. Çok güzel çiçekler. Bir tane. Hayatımın sonra da bunu ben besliyorum.
Evet.
Sağ olun.
Anladım canım. Herhalde yemek konulan şeyi ayrı yapıyorlar. Tabii ki.
Buyurun, hoş
Tamam, vereceğiz. Hepimize yeter. Şu tarafa geçerseniz oradan.
Tamam abi.
Şuraya da bak, bir poz ver bak.
Ha.
Buranın ismi Lale soğanından geliyor. Onun için simge olarak da buranın lale olması lazım. Ve biz ne kadar burada laleye sahip çıkarsak dünyaya lalenin buradan yayıldığını gösteririz. Buradan saraya gitti, saraydan da Hollanda'ya gitti. Dünya biliyor ki lale Hollanda lalesi. Aslı burası. Soğanlık. Onun için biz dedik ki bu laleyi bir tanıtalım. Sahibi Soğanlık olduğunu bildirelim.
Ben mi? Ben başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir başkan daha Soğanlı'ya gelmedi. Gelmedi. Allah razı olsun. Halkın işine giriyor.
Vallahi çok güzel bir hizmet. Yani milleti sevindirdiler, mutlu olduk hepimiz.
Bu kimin? Hadi bari yurt dışına götürebileceğim, çok güleceğim ama bunu yurt dışına götüreceğim.